Selam millet, ben Bilal. Bu videoda sizlerle yayınlanmasının ardından neredeyse 20 yıl geçmesine rağmen hepimizin çok sevdiği, çocuk kitleden çok yetişkin kitleye hitap ettiğini düşündüğüm, Disney'in en iyi yapımlarından biri olan İnanılmaz Ailenin en küçük üyesi Jack Jack'in 17 süper gücünü konuşacağız. Gördüğümüz her karakterde yalnızca bir güç varken Jack Jack'te aynı anda neden 17 güç var? Bu güçlerin hepsi birbirinden farklı mı? Bu soruların cevabına ve Jack Jack'in inanılmaz güçlerine geçmeden 1-2 saniyeni ayırır ve 3000 kişilik bu devasa kanala abone olursan beni çok mutlu edersin. Ayrıca 17 güç içerisinden en sevdiğiniz gücü yorumlarda benimle paylaşmayı da unutmayın. Hepsini tek tek okuduğumu söylemek isterim. Hadi o zaman giriş faslını geçelim ve Jack Jack'in bu akıl almaz 17 süper gücüyle tanışalım.
Senin güçlerin var. Aslan oğlum benim. Hüşt! Aman tanrım.
Birinci yetenek İblis Bebek Jack Jack. Hatırlarsanız İnanılmaz Aile 1'de Psikopat Sendrom intikam almak için ailemizin bebeğini kaçırmıştı. Jack Jack'in şeytani güçlerinden habersiz kendince bu bebeği kaçırıp onu ailesine karşı doldurarak intikam almayı hedefleyen Sendrom, bebeği aracına taşırken olanlar oldu ve Jack Jack'in şeytani güçleri ortaya çıktı. İblis formunda Jack Jack kırmızı deriye, uzun tırnaklara ve keskin dişlere sahip olan iblis benzeri bir yaratığın formuna dönüşür. Bu formda Jack Jack çok daha büyük bir kas kütlesine sahip olur. Bu da güçlendirilmiş güç ve fazladan manevra kabiliyetine yol açar. Ayrıca ağzıyla tek hamlede Sendrom'un roket botlarını parçalaması bana bu yeteneğin birçok güce daha olanak sağladığını düşündürdü. İkinci yetenek metal formunda Jack Jack. Yine Jack Jack'in ilk filminden aşina olduğumuz bir güç olan metale dönüşme onu kendisinden çok daha yoğun ve ağır biri haline getirir. Ayrıca metal gibi kas katı olması onda düşmanlarına karşı kendini koruyabileceği bir zırh etkisi yaratır. Hatırlarsanız Jack Jack kaçırılırken bu formu aldığında Sendrom onu taşımakta fazlasıyla güçlük çekmiş ve gemiye taşımakta fazlasıyla zorlanmıştı. 3. Taklit yeteneği. Bu güç gerçekten inanılmaz. Jack Jack insanların burun, saç, göz ve diğer birçok uzvunu istediği gibi kopyalayarak fiziksel görünümünü değiştirebilir ve bunu çok kısa sürede yapar. Hatırlarsanız Edna'nın evine gittiğinde onun görünümünü alması saniyelerini almıştı. Üstelik sadece fiziksel olarak da değil, Jack Jack karşısındakinin hareketlerini de kolayca kopyalayabilir. Aynı bu sahnede gördüğümüz gibi.
Birbirimizi hak ediyoruz. Senin oğlun bir çok biçimli. Bütün bebekler gibi muazzam bir potansiyeli var.
Dördüncü yetenek lazer görüşü. Jack Jack gözleriyle istediği uzunlukta ve sürede lazerler üretebilir. Bu yakıcı lazerler insan derisini kolayca kesebilir ve yoğunluğu çok fazla olmadığı sürece birçok nesneyi de parçalarına ayırabilir. Rakun'la olan mücadelesinde gördüğümüz gibi Jack Jack bu lazerlerle kendini koruyabilir, hızla ateşleyebilir ve birbirine yaklaştırarak bir nesneyi kesmek için kullanabilir. Fakat bu lazerlerin dezavantajı bir el aynası da dahil olmak üzere her türlü yansıtıcı yüzeyle kolayca yansıtılabilir olmasıdır.
5. yetenek Karınca Adam Jack Jack. Bu yeteneğe karınca adam dedim çünkü bu yetenek Marvel'daki Ant-Man'in gücüyle aynı diyebiliriz. Bu gücü sayesinde Jack Jack bedenini istediği gibi manipülasyona uğratarak vücudunu istediği boyuta getirebilir, kocaman iri yarı bir bebeğe dönüşebilir
Hadi Jack Jack, hemen gitmeliyiz.
ya da çıplak gözle görülmeyecek kadar küçülerek bir biberonun ağız kısmını emmeye çalışabilir. 6. Kopyalama yeteneği. Bu yetenek sayesinde Jack Jack karşısında kaç kişi olursa olsun sayıyı eşitleyebilir. Çünkü kendinden istediği kadar kopyalayabilir. Fakat elimizdeki bilgilerde Jack Jack'in kopyalama yeteneğinin bir sınırı olup olunmadığı bilinmiyor. Ya da ürettiği her kopyanın onun tüm yeteneklerini kullanabildiği de meçhul. Bu saydığım maddeler bilinmese bile bu yeteneğin eşsiz olduğu çok aşikar. 7. yetenek insanüstü direnç ve dayanıklılık. Jack Jack'in birçok özel yeteneği var ve bunlardan bazıları spesifik olarak öne çıksa da bazıları da gözle görülmeyen ve fark edilmeyen yeteneklerden oluşuyor. Tıpkı şu anki yetenek gibi. Jack Jack daha bebekken bile çok az bir çaba ile koltukları kaldırıp rahatlıkla fırlatabilir ve herhangi bir hasar almadan bir rakunla ölümüne savaşabilir. Animasyondan izlediğimiz bu kısa dövüş bize Jack Jack'in insanüstü güç ve dayanıklılığa sahip olduğunu gösteriyor. 8. Ateşleme yeteneği. Yine ilk filmden hatırlayacağımız üzere Jack Jack'in kaçırılırken ortaya çıkan güçlerinden bir tanesi de ateş alma yeteneğiydi. Ve biz bu gücü ikinci filmde de gördük. Öncelikle söylemeliyim ki bu yetenek Jack Jack'in duygularıyla bağlantılı gibi görünüyor. Ne zaman sinirlense hemen arkasına bu gücü kullanıyor. Bu güç için söyleyebileceğim tek şey onu ateşle çevreleyen birine dönüştürmesi. İstediği yere ateş püskürtebilmesi ya da alev topu gibi değişik yeteneklerinin olup olmadığını da maalesef bilmiyoruz. 9. yetenek ışınlanma. Jack Jack herhangi bir yere ışınlanma yeteneğine sahiptir. Eğer ilk filmde ek sahneleri izlediyseniz Jack Jack'in kullandığı ilk yeteneğin ışınlanma yeteneğinin olduğunu bilirsiniz. Ve izlediğim kadarıyla ışınlanma Jack Jack'in favori yeteneği gibi duruyor. Çünkü en çok kullandığı yetenekler arasında ışınlanma var. Ayrıca Jack Jack'in güçleri hakkında verilen bilgilerin ucu açık olduğundan onun bu yeteneği kullanırken ne kadar uzağa seyahat edebildiğini de bilmiyoruz. 10. yetenek boyutlar arası yolculuk. Jack Jack'in ışınlanması, yerçekimini yok etmesi ve tavanda yürüyebilmesi bir yana dursun, bu inanılmaz bebek aynı zamanda boyutlar arası yolculuk da yapabiliyor. Jack Jack'in ikinci filminde ışınlanır gibi aniden ortadan kaybolması,
O ne be?
Ancak babası kurabiye çıkardığı zaman ona başka boyuttan ürkütücü bir sesle seslenmesi
Ham ham kurabiye. Çaça ham ham hum mu yapıyor? Ham ham kurabiye. Kurabiye.
Yoksa...
Kurabiye.
ve kendi boyutuna aniden geri gelmesi bu bebeğin güçlerinin ne kadar tehlikeli olduğunu gösteriyor.
Yoksa...
Kurabiye.
Aman tanrım.
Kurabiye.
Vay canına, tamam.
Millet, bu bebeğin güçlerini say say bitiremem. Kısaca elektrik oluşturabilme, dilediği gibi yer çekimini yok etme, tek hapşırığı ile roket gibi havaya fırlama, annesi gibi elastik bir yapıya sahip olma, abisi Flash gibi insanüstü hıza erişebilme, katı cisimlerin içinden rahatlıkla geçme, maytap gibi patlayabilme, istediği an duman formunu alma, tüm bedenini suya dönüştürme ve başka cisimleri zihniyle kontrol etme gibi bir sürü inanılmaz yeteneğe sahip. Ailesindeki her üyenin yalnızca bir gücü varken neden Jack Jack'in onlarca gücü var derseniz, senarist bu özel yeteneği olan kişilerin bebekken birden fazla güce sahip olmasının normal olduğunu, fakat kişi büyüdükçe bu yeteneklerin sayısının azaldığını ve tek bir yetenekte sabit kaldığını söylemişti.
Senin oğlun bir çok biçimli. Bütün bebekler gibi muazzam bir potansiyeli var.
Fakat hiçbirinde Jack Jack'in güçleri kadar fazla yetenek bir arada görülmemişti.
Süperler için genç yaşta birden fazla güce sahip olmak bilinen bir durum ama bu ufaklıkta bir sürü var.
Evet millet, bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen içerikler hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlara kendi favori yeteneğimi sabitledim ve sizinkileri de merak ediyorum açıkçası. Benimle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu inanılmaz bebek bir yetişkin olduğunda sizce geriye kalan tek gücü hangisi olacak? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.